Heh, sorun hadi bakalım.
Başkanım, e, Amerika'da F E D faiz arttırırsa bu Türk lirasını nasıl etkiler sizce hocam?
Şimdi Fed'in zaten faizin artıracağı beklentisi miktar fiyatın içinde. Ama Fed beklenenden daha hızlı faiz artırırsa ya da beklenenden daha yüksek faiz artırırsa o Türk lirasını olumsuz etkiler. Ama Fed faizi beklenenden daha yavaş artırırsa ya da daha düşük miktarda artırırsa o zaman Türk lirasını olumlu etkiler. Ama şu anda Türk lirasını asıl etkileyen Cumhurbaşkanı'nın tezleri. Yani Cumhurbaşkanı'nın kendi aklına göre bazı projeleri var. Deney yapıyor Türkiye üzerinde.
Başkanım,
Dolayısıyla F E D'den çok asıl Türkiye'deki hükümetin aldığı kararlar etkiliyor yani.
faiz politikasını hala sabit tutmaya devam ediyorlar. Neden?
Faiz politikasını sabit tutmaya devam etmiyorlar. Sadece bu ay sabit tuttular. İleride ne olacağını da kimse bilmiyor.
Aynen.
Şimdi daha soracağım.
Cumhurbaşkanı gelecek ay sabah uyanacak, indirdim diyecek, bindirdim diyecek, öyle olacak yani.
Değil mi?
Bir kuralı yok, bir şeyi yok.
<laughs> Dediğiniz gibi
Merkez Bankası'nın, Merkez Bankası'nın faizi düştü değil mi? Merkez Bankası'nın faizi ne demek? Bankanın ödediği faiz. Bankanın Merkez Bankası'nın ödediği faiz. Bir de vatandaşın faizi var.
Gerçek faiz farklı.
Tüketici faizi, ticari faiz, bütün bu işletmelerin ödediği faiz, hazine ödediği faiz, bunların hepsi arttı. Hepsi arttı.
Başkanım
Dolayısıyla burada tamamen bir politik faiz var, politika faiz var. İşte düşürdüm dediği ama vatandaşın faizi çok artmış durumda.
örtülü faizle böyle mevduat düzenlemesiyle değil mi?
Nasıl?
Örtülü faiz uyguluyor. Mevduat düzenlemesiyle.
Mevduat düzenlemesiyle de şöyle oluyor.
O doğru mu?
Yani diyor ki Türk liran varsa diyor, döviz arttı diye hiç üzülme diyor.
Hı hı.
Ben farkını sana öderim diyor.
Kur farkını ben ödeyeceğim diyor.
Ha.
Onu ödemek için para basacak ama yine de. Merkez Bankası.
Aynen öyle. E zaten o da enflasyona sebep olacak.
genç genç
Enflasyon artacak.
Tabii. Bunu bin dokuz yüz seksen, yetmişlerde seksenlerde denemişler.
gençler dede dede bekliyor.
Ama gençler güzel soru soruyor ya.
Başkanım.
Özal'ı duydunuz mu?
Gençler daha iyi biliyor hatta.
Turgut Özal'ı.
Evet.
Ha. O rahmetli demiş ki gençlere vasiyetim bir daha böyle işe hiç girmesin Türkiye demiş. Çok büyük zarar ettik demiş.
Hı hı.
Enflasyona sebep oldu bu demiş. Bir daha asla Türkiye'de yapmayın böyle bir şeyler demiş. kırk sene sonra bu hükümet aynı o Özal'ın bitirdiği ve yapmayın diye vasiyet ettiği, evet tekrar başlattılar.
Ders almıyorlar aynen.
Bu ileriye doğru büyük yük. Gelecek nesillerin üzerine büyük yük maalesef.
Hı hı.
Bütün bu kur riskini tamamen hazine üstlendi. Hazine nereden bulacak parayı?
Para bas.
Ya borçlanacak ya da Merkez Bankası'ndan para bas ver ödeyeyim diyecek.
Aynen. Maalesef.
Maalesef. Bütün ekonomiyi dolarize ediyorlar yani.
Maalesef. Baktığın zaman.
O da ne oluyor? İşte bir tane bilgisayar alacaksınız. Dünyanın parası.
Evet.
Cep telefonunuzun camı kırılıyor, değiştiremiyorsunuz.
Test kitabı alamıyorsun aslında başkanım.
Ha?
Ben bir test kitabı alayım diyorum. Gidiyorum yüz yüz yirmi lira olmuş.
Test kitabı.
Evet.
Kaç lira olmuş?
yüz lira olmuş.
Vay be. İşte döviz kuru artınca kağıt artıyor, mürekkep artıyor, matbaa makinesinin fiyatı artıyor.
Evet. İthal geliyor kağıtlar değil mi?
Kitap, kitapların hepsi artıyor. Evet bu ama kağıt fiyatı dünyada dolarla oluşan bir fiyatı var bunun. Dünya fiyatı. Aynı petrolün, doğalgazın nasıl dünya fiyatı varsa kağıdın da dünya fiyatı var.
Hı hı.
Dolar artınca her şey artıyor. Maalesef bu kitap fiyatlarının artışının en önemli sebebi döviz kurunun artması. Döviz kuru niye arttı?
Eğitim bile zorlaştı yani.
O da işte hükümetin deneyleri, testleri.
Deniyor, patlıyor. Deniyor, patlıyor ama öğrenmiyor da yani. Hani siz laboratuvarda deney yapıyorsunuz değil mi? Bir şey öğrenirsiniz. Ha bu patlıyormuş dersiniz, bir daha yapmazsınız ama bunlar ak- akıllanmıyor da yani. Bir daha bir daha aynı testleri aynı. Kuru patlattılar. Vatandaşın faizini patlattılar. Enflasyonu patlattılar. Maalesef durum iyi değil yani. Ama çabuk düzelir.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Çabuk düzelir. İnşallah. Çünkü biz daha önce iki tane krizi çözdük ekibimizle beraber. iki bin bir, iki bin sekiz gene çözeriz inşallah.